Kolofon reçine, reçineli ağaçlardan, özellikle çam ağaçlarından elde edilen doğal bir reçine çeşididir. Kolofon reçinesinin farklı tipleri bulunmaktadır ve bu tipler farklı endüstriyel uygulamalarda kullanılır. Beyaz kolofon reçinesi genellikle kozmetik sektöründe kullanılır. Beyaz kolofon, cilt bakım ürünlerinde, makyaj malzemelerinde ve saç bakım ürünlerinde nemlendirici ve koruyucu özellikler sağlamak amacıyla kullanılır. Kolofon reçinesi genellikle yapıştırıcılar, cilalar, mürekkepler, vernikler gibi ürünlerin yapımında kullanılır. Yapıştırıcıların yapışkanlığını artırabilir. Verniklerin parlaklığını ve dayanıklılığını artırabilir. Mürekkeplerin akıcılığını ve kalitesini artırabilir. Kolofon reçinesi doğal bir malzeme olması ve çeşitli endüstriyel uygulamalarda kullanılabilmesi nedeniyle tercih edilen bir malzemedir.